En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün on iki Ekim iki bin yirmi üç, ben Ferhan Köseoğlu. Günün öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Almanya'da kalifiye eleman ihtiyacı ile ilgili sıkıntılar büyürken bu konuyla ilgili bir yasa gelecek ay yürürlüğe girecek. Onun detaylarını birazdan sizinle paylaşacağız. Diğer bir önemli gelişme ise maalesef dünyanın bir bölümünde aç insanların sayısı artarken özellikle Avrupa'da da çöplerle ilgili sorunlar artarak devam ediyor. Bu konuyla ilgili de bir araştırma var. Onun detaylarını da size aktaracağız. Diğer bir önemli gelişme ise Almanya'da emekliler, özellikle dar gelirli emeklilerin yardım alabileceği birçok devletin yardımları bulunuyor ancak bazı emeklilerin özellikle konut yardımından habersiz olduğu ortaya çıktı. Bununla ilgili de detaylar haber bültenimiz olacak. Başka bir gelişme ise maalesef evsizlerin sayısı artıyor yine Almanya'da. Yine Fransa'daysa malum son dönemde başörtülülere yönelik baskılar artarak devam ediyor. Başörtülü sporcularla ilgili de yine hükümetin aldığı bir karar var. Konunun gelişmeleri de haber bültenimizde olacak. Tüm bu haberler için Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor. Almanya'da kalifiye eleman sıkıntısı artarak sürüyor. Federal Çalışma Ajansı'nın verilerine göre ülkede yedi yüz altmış bir binin üzerinde bir kalifiye eleman ihtiyacı bulunmakta. Buna karşılık Federal İstatistik Dairesi'nin verilerine göre Almanya'da şu anda iki milyon altı yüz otuz bin civarında da işsiz var. Hükümet ülke içinden sağlayamadığı kalifiye eleman ihtiyacını karşılamak için yeni bir yasa hazırlığında.
Federal İstatistik Dairesi'nin verilerine göre Almanya'da şu anda iki milyon altı yüz otuz bin civarında işsiz var. Federal Çalışma Ajansı'nın verilerine göre de yedi yüz altmış bir binin üzerinde açık iş yeri bulunmakta. Yani Almanya'da şu anda yüz binlerce iş yeri çalışacak, çalıştıracak eleman arıyor ama uygun eleman bulunamıyor. Ve önümüzdeki yıllarda doğum oranının yüksek olduğu bin dokuz yüz elli beş bin dokuz yüz altmış dokuz yıllarında dünyaya gelenler emekli olacakları için Almanya'da iş gücüne daha fazla ihtiyaç duyulacağından hareket ediliyor. Ekonomi uzmanları ve bilim adamları tarafından yapılan araştırmalara göre iki bin otuz beş yılına kadar Almanya'da altı milyon iş gücüne ihtiyaç duyulacak. Bu açığı kapatmak için S P D, Yeşiller ve F D P'den oluşan koalisyon hükümeti harekete geçerek Avrupa Birliği üyesi olmayan ülkelerden de nitelikli eleman getirilmesi yolunu açacak kalifiye göç yasasını hayata geçirme kararı aldı.
B bir seviyesinde Almanca bilme, belirli alanlarda üç yıl çalışmış ve otuz beş yaşın altında olma gibi puan sistemi ve şans kartı uygulamasıyla Almanya'ya kalifiye eleman getirilmesi yolunu açan bu yeni yasa önümüzdeki ay hayata geçirilmesi planlanıyor.
Dünyanın bir bölümünde yiyecek yemek bulamayan, acından ağlayan çocuğuna yemek verememenin acısını yaşayan annelerin sayısı artarken, maalesef dünyanın başka bir bölümünde ise israf giderek büyük bir sorun olmaya devam ediyor. Avrupa'da da bununla ilgili yapılan bir araştırma var. Yapılan araştırma Avrupa'nın bir çöp üretim kıtası haline geldiğini ortaya koydu. A B'de en fazla çöpün kişi başına sekiz yüz otuz dört kiloyla Avusturya'da üretildiği belirlendi.
Avrupa'nın bir çöp üretim kıtası haline geldiği ve Avrupa Birliği ülkelerinde en fazla çöpün kişi başına sekiz yüz otuz dört kiloyla Avusturya'da üretildiği belirlendi. Lüksemburg, Danimarka ve Belçika'nın ardından dört yüz seksen üç kiloyla Almanya'nın beşinci sırada yer aldığı da kaydedildi. Bu rakamın pandemi öncesi iki bin on dokuz yılına göre on dokuz kilo, Covid on dokuz dönemine göre de altı kilo daha fazla olduğu da açıklandı. Dünya genelinde insan hakları için daha temiz bir dünya yaratılması hedeflenirken, Almanya'da iki bin yirmi bir yılında kırk virgül iki milyon ton çöp üretildiği belirlendi. iki yüzün üzerinde kent ve beldelerde yapılan araştırmalarda Baden-Württemberg eyaletinde kişi başına yılda yedi yüz altmış üç kilo çöp düştüğü ortaya çıktı. yedi yüz kırk kilo ile Aşağı Saksonya'nın Friesland bölgesi ikinci, Bavyera'nın Schweinfurt kenti altı yüz yetmiş sekiz kilo ile üçüncü, dördüncü sıradaki Rosenheim kentinde de altı yüz altmış iki kilo çöp üretildiği belirlendi. Evlerde ise Avrupa'da en fazla çöpün Almanya, İtalya ve Fransa'da üretildiği de açıklandı.
Almanya'da emeklilik maaşı düşük olmasına rağmen çok sayıda emeklinin bazı yardımlardan habersiz olduğu ortaya çıktı. Ülkede yapılan bir çalışmaya göre çok sayıda emeklinin hakkı olduğu halde konut yardımı alamayacağını sandığı gerekçesiyle bu yardıma müracaat etmediği tespit edildi.
Almanya'da çok sayıda emeklinin az geliri olmasına rağmen devlet tarafından ödenen konut yardımı alamayacağını sandığı, bu yüzden de hakkı olmasına rağmen konut yardımı almadığı ortaya çıktı. Bazı emeklilerin ise utandığı için konut yardımına müracaat etmediğini belirleyen tüketiciyi koruma merkezleri, Almanya'da geliri düşük olan herkesin konut yardımı almaya hakkı bulunduğunu ancak çok sayıda emeklinin bu yardımı alamadığını ortaya çıkardı. Almanya'da ister kendi evinde otursun, isterse kirada otursun, toplam geliri hane halkı sayısına göre düşük olan herkes konut yardımına başvurabiliyor.
Aylık bin euronun altında geliri olan emeklilerse asgari geçim standartları yasasına göre kira ve konutla ilgili diğer bazı masraflarını devletten alabiliyor. Kira yardımı ya da konutla ilgili diğer masrafların alınabilmesi için oturulan yerin konut yardımı dairesine bizzat konut yardımı alacak kişi tarafından müracaat edilmesi gerekiyor.
Avrupa'nın en büyük ekonomisine sahip Almanya'da evsiz sayısı artıyor. Almanya'da resmi verilere göre evsizlerin sayısının üç yüz yetmiş iki bini bulduğu belirtildi.
Almanya'da Federal İstatistik Dairesi'nin en son otuz bir Ocak iki bin yirmi üçte açıkladığı verilere göre yerel yönetimlerin çeşitli barınma alanlarına yerleştirdiği evsizlerin sayısı üç yüz yetmiş iki bin altmış olarak kayıtlara geçti. Bu sayının içinde savaştan dolayı kaçan yaklaşık yüz otuz bin Ukraynalı da yer alıyor. Barınma sağlanan evsizlerden yüzde otuz birini çocuklu çiftlerin, yüzde yirmi dokuzunu bekarların, yüzde on altısının tek başına çocuk yetiştirenlerin ve yüzde üç virgül altısını çocuksuz çiftlerin oluşturduğu bilgisi paylaşıldı. Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinin seksen dört bin altı yüz doksan kişiyle en fazla evsize barınma sağlandığı bildirilen açıklamada, bu eyaleti yetmiş altı bin beş yüz on kişiyle Baden-Württemberg ve otuz dokuz bin üç yüz yetmiş beş kişiyle başkent Berlin'in izlediği belirtildi. Bu verilerin arkadaşlarının veya tanıdıklarının yanında kalanlar veya herhangi bir konaklama yeri olmadan sokakta yaşayan evsizleri kapsamadığı kaydedildi. Almanya'da Evsizlere Yardım Derneği Başkanı Verena Rosenke, sokakta yaşayan evsizlerin üçte birinin Alman vatandaşlığının bulunmadığına dikkati çekti.
Oder in Wohnungsnot leben.
Rosenke, bunların arasında Polonya, Bulgaristan ve Romanya gibi Doğu Avrupa'daki Avrupa Birliği üyesi ülkelerinden gelenler var. Alman vatandaşlığı olmayan ve sokaklarda evsiz yaşayan insanların çoğunun geldikleri ülkeler bunlar şeklinde konuştu.
Fransa'da başörtülü sporcuları destekleyen kulüplerin yardımları kesildi. Île-de-France bölgesinin müsabakalarda basketbolcuların başörtüsü takabilmesinden yana olan kulüplerin yardımlarını durdurma kararı aldığı ortaya çıktı.
Fransa'da başörtülü sporcuları destekleyen kulüplerin yardımları kesildi. Fransa'daki yerel ve bölgesel radyo istasyonları ağı France Bleu'nun haberine göre altmış beşi Île-de-France bölgesinde olmak üzere altmış dokuz basketbol kulübü birkaç gün önce Fransa Basket Federasyonu'na mektup gönderdi.
Mektupta federasyondan iç tüzükte değişikliğe giderek müsabakalarda basketbolcuların başörtüsü takabilmesine izin vermesi istendi. Ardından Île-de-France bölgesi laikliğe bağlı olduğunu belirterek kendi bölgesindeki söz konusu basketbol kulüplerine yaptığı yardımları durdurma kararı aldı. Ülkede Fransa Futbol Federasyonu ve Fransa Basketbol Federasyonu müsabakalarda sporcuların başörtüsü takmasını yasaklarken Fransa Handbol Federasyonu izin veriyor. Başörtüsü yasağı nedeniyle aralarında basketbolcu Salimata Sylla'nın da olduğu başörtülü basketbolcu sporcular resmi müsabakalara katılamıyor. Gelecek yıl Paris'te düzenlenecek olimpiyat oyunlarında Fransız sporcuların başörtüsü takması yasaklanmıştı.
Evet, bu haberle bugünlük yayın bültenimizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.